Kars ilimizin tekrar güzel ilçesi Kağızman'a geldik. Hatırlıyorsanız geçen sefer Camuştu kaya resimlerini görmüştük. Kaya üstü resimlerini görmüştük. Şimdi ise Karaboncuk kaya üstü resimlerini göreceğiz. Rehberimiz Sadık abi, Kendisine şimdiden teşekkür ediyoruz.
Sadık Altun. Evet.
Herkesin bilmediği ve YouTube'da ilk defa göreceğiniz Karaboncuk kaya resimlerine doğru yol alıyoruz ekiple beraber. O zaman yürüyüşümüz başlıyor. Evet, önde rehberimiz, takip ediyoruz. Yine Harun abilerle beraberiz. Yamaçtan aşağı doğru iniyoruz bakalım. Olay ne biliyor musunuz? Binlerce yıl öncesine yolculuk diyebiliriz. İşte şu anda binlerce yıl öncesine yürüyoruz.
10 bin yıl.
10 bin yıl, belki daha eski. Karlı dağlar.
Madur Dağları.
Yolda böyle güzellikler de denk geliyor. Bunun adı Kağızman kar çiçeğiymiş.
Aynen. Kardelen familyasından.
Kardelen familyasındanmış. Şimdi Sait abi oradan <laughs> söylüyor, ben buradan size söylüyorum. Şimdi neden söylüyorum? Şey diye, sesi gelmiyordur, anlaşılmıyordur diye ben tekrar ettim yani öyle. Yalnız araziye bakar mısınız? İşte Aras Vadisi, Kars Volkanik Platosu, öyle inanılmaz bir oluşum ya. Bir de şurada da su birikintisi donmuş. Müthiş bir coğrafya. Güzellikler devam ediyor. Peş peşe bakın. Bir tane burada var. Bir tane biraz ilerisinde var. Bir tane burada var. Etti 3. Burada var. Hatta burada 3 tane birden, 2 tane birden var. 5 etti. 6 etti. 7 etti ve Sait abi.
Efendim şimdi Kağızman'ın değerli şairlerinden Kağızmanlı Hıfzı bu kar çiçeğinin açışına bir şiir yazmış. Onun bir kıtası aklımda, ilk kıtası şöyle diyor. Onudur şehri Şubat'ın şükür bitmiş kar çiçeği. Baharı müjdeye gelmiş, ezel bahar yar çiçeği. Şimdi yani onudur şehri Şubat'ın derken Şubat'ın 10'unda açıyormuş. Ama şimdi biz Mart'ın ikisindeyiz. Burada kar çiçeği devam ediyor. Onur Benli hocam da çekime devam ediyor.
Aa evet.
7 resim var burada.
Burada da keçi var.
Evet, bayağı bir geyik var. Bunu kim gördüyse vallahi çok iyi dikkat etmiş ya bu.
Burada da keçi var.
Orayı anlatacağız.
Ha, bu bayağı büyükmüş, evet. Çok net bu. Çok net.
Şurada da bir
Böyle şeyleri görmek gerçekten güzel. Nasıl söyleyebilirim? Zamanında o son buz çağının son dönemlerinde Aras Vadisi'nin ılıman iklimiyle ve Aras Vadisi'nin vermiş olduğu geçitle burada giden, burada konaklayan, belki de burada yaşamış insanların bizi bırakmış olduğu bir hatıra gibi. Yani inanılmaz bir şey. Şimdi ben sözü konunun uzmanı Ertürk hocama ve Sadık Miskini halk ozanımıza bırakacağım.
Kağızman kayaüstü resimleriyle ünlü. Başta Camuşlu Köyü kayaüstü resimleri olmak üzere. Ondan sonra 6 tane yerde keşfetmiş olduğumuz resimler var. Ve bu resimlerle beraber Kağızman'daki kayaüstü resimlerin sayısı 400'ün üzerine çıkmış durumda. Onlardan, o resimlerden 10-12 tanesi şu anda Kağızman'ın eski adıyla Kasur, yeni adıyla Karaboncuk kayaüstü resimleri olarak şu anda yanı başımızda. Burada bir dağ keçisi resmi var. Ayaktan omuza 50 santim uzunluğunda. Bu 50 santimlik bir kayaüstü resmi diğer panoların hiçbirisinde aynı boyutta bulunmamaktadır. Bir de burada önemli olan diğer bir konu da şurada hemen gördüğünüz Kafkas ırkı, şu anda Kars köpeği olarak adlandırılan çoban köpeği var. Bu köpek resmi de burada yani ilk insanların, yani o milattan önce 10 binlerde 12 binlerde yaşamış olan insanların köpeği evcilleştirip yanlarında kullandıklarına bir delalettir. Kafkas ırkı Kars köpeğinin Kangal'ın atası olduğu söylenmektedir. Bunu da vurgulamak isterim. Buraya ilkin Oktay Belli Hoca, profesör doktor arkeolog, o geldi. Daha sonra yine arkeolog Erzurum'dan bölüm başkanıydı o dönemde. Profesör Doktor Alparslan Ceylan Hoca geldi. Bu resimleri incelediler ve dünyaya duyurmuş oldular.
Kayaüstü resimlerini biz ilk olarak yıllar önce fotoğraflarla tabii çekim yaparak duyurduk. Video çekimi şu ana kadar yapılmadı. Video çekimini ve YouTube kanalında izlenmesini de sağlayacak olan Onur Benli hocamıza teşekkür ediyorum. İlk videosu gerçekleşiyor bu kayaüstü resimlerinin. Bu panonun haricinde Ganye Monta denilen mevkide de yine 5 tane resim mevcuttur. Bunlar da Karaboncuk köyünün kayaüstü resimleridir. Bunun tarihi bilgisini de Ertürk Hocam şimdi sizlere verecektir.
Kars Kağızman eski çağ tarihi açısından incelendiği zaman gerçekten çok büyük bir alana sahip. Kayaüstü resimleri, kaleleri. Ve burada dikkat ettiğimiz en önemli olaylardan biri de bu kayaüstü resimler olsun, kaleler olsun. Bunların hep rakımları çok yüksek yerlerde. Rakımları yüksek yerlerde olduğu için ulaşılması da zor. Bugün eski adıyla Kasor, yeni adıyla Karaboncuk Köyü, Kars Kağızman Karaboncuk Köyü'ndeyiz. Bir taş kütlesinin önündeki motifleri görmekteyiz. Burada 7 tane hayvan motifi olduğu söyleniyor. İncelediğimiz zaman dağ keçisi, köpek ve geyik motifleri var. Normalde bu bölgede yakın dönemde herhangi bir geyik varlığına rastlanılmış değil. Muhtemelen o dönemlerde bu insanlar geyikle, köpekle veya dağ keçisiyle çok fazla içli dışlı oldukları için buraya motif yapma zorunluluğu duymuşlar. Çünkü insanlar hayatında en fazla önemli yere sahip olan şeyleri o dönemde taşa işleme gereği duydular. Tarihlendirmesini yaklaşık olarak 10.000 yıl öncesine kadar götürülebilir. Tabii etrafta da az önce Sait abinin bahsettiği gibi kayaüstü motifleri var. Çünkü sadece buraya yapılması mümkün değil. Etraftaki taşlarda da var. Önünde bir son taş çalışması yapılmamış. Etrafında bir son taş çalışması yapılırsa belki eski dönemlere ait obsidyen olsun veya diğer yaşam aletlerini bulabilmek mümkün. Ön tarafta bir köpek motifi var. Hemen altında da bir yavru köpek motifi var. Biz zaten köpeğin dünya tarihinde ilk evcilleştirilen hayvan olduğunu biliyoruz. Buradaki motifler de bize onu gösteriyor. Hemen yanında bir ucuyla bir ucu uzunluğu 50 santime yakın bir dağ keçisi motifi var. Kars Kağızman'da bu boyutta bir dağ keçisi motifi yoktu Camuşlu'da baktığımız zaman veya başka yerlerde. Bu bir ilktir. Hemen arka tarafa, taşın arkasına baktığımız zaman orada da bir geyik motifi var. Hemen şurada. Taşın diğer yamacında bir geyik motifi var. Yalnız bu taş motiflerinde ilginç olan şudur ki insan motifi yok. Yani diğer taş kütlelerinde atlı avcılık, göçebe kültürünü gösteren motifler varken burada sadece hayvanlar figürize edilmiş. Bunlar makale olarak bilim dünyasına kazandırıldı ama video olarak bilim dünyasına henüz kazandırılmadı. Bugün biz de bu yönüyle belki bir ilki gerçekleştirmiş olacağız.
Bu kayaüstü resimlerinden Kağızman'da aslında 8 ayrı yerde var. Bunlardan daha önce Camuşlu kayaüstü resimlerini görmüştük. Bu sefer Karaboncuk'taki kayaüstü resimlerine geldik. 10.000 yıl önce çok büyük bir yaşam olduğunu gösteriyor.
Çünkü kayaüstü resimler aşağı yukarı 10 bin yıllık, 12 bin yıllık. Yalnız bunların konusunda şunu söylemeliyim. Ben bunlar çok açıkta ve korumasız bir şekilde duruyorlar. Yani bir şekilde bunların koruma altına alınması gerekiyor.
Şimdi öncelikle Sadık Altun abiye çok teşekkür ediyorum. Bizi buralara kadar getirdi, bize rehberlik yaptı. Zaten buraya eğer gelmek isterseniz tek başınıza gelmeye çalışmayın. Önce köy muhtarına ve köy muhtarı ile beraber Sadık abiye muhakkak bilgi verin. Öyle tek başınıza gelinecek yerler değiller. Şimdi ben Sadık abiye birkaç soru sormak istiyorum. Çünkü böyle bir değeri görmüş, tespit etmiş, ilgililere bildirmiş. Buraya gelip yerinde incelemeler yapılmış. Ben de şimdi kendisiyle küçük bir sohbet etmek istiyorum. Sadık abi nasılsın?
İyiyim, Allah razı olsun hocam. Hocam Kars Kağızman Karaboncuk köyünde Sadık Altun. Bizim atalarımız bize anlatıyordu ki babam babası dede eskiden beri böyleydi yani. Kimse bununla uğraşmamış, kimse bununla şey etmemiş. Ben de gördüm Sait Bey'le, Sait Küçük bir de Oktay Bali'yle getirdik, fotoğrafları çektik. Allah sizde de razı olsun, onlar da razı olsun.
Burayı ilk nasıl buldun abi? Yani geldin,
Biz hayvan mayvan otarıyorduk, hayvana geldik. Koyunlarımız vardı, büyük baş hayvanımız vardı. Böyle yağmur yağarken baktık, resim gördük. Tabii ki resim de güzel yani.
o şekilde dikkatinizi çekti. Siz de yetkililere haber verdiniz.
Evet.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Her yer dağ. Arkamız dağ, sağımız dağ, solumuz dağ. Bakın buraları da dağ. Çok enteresan bir yer. İleride de Aras Nehri geçiyor ama görünmüyor tabi tepelerin ardından. Ve havası çok dingin, sakin bir havası var. Ortada böyle sular var, tek ağaç var. Böyle cin çukuru gibi bir yer, böyle cin sofrası gibi bir yer.
Köyümüz hep akrabayız. Şirin bir köyümüz. Onun için yaşam şartları bizi burada yaşamaya tabii el verdiği için buradayız bizler.
Onun için sizin gibi abileri de burada görmek bizi mutlu ediyor, onurlandırıyor.
Muhtarım, gördüğüm kadarıyla küçük bir köy. Nüfusu kaç acaba?
Nüfusu 100'ün üstündedir. Hatta yazın 150 falan bulabiliyoruz. Köy şu an kışın 15 hane falan varız.
Kaç hane vardır muhtarım?
Yazın 20-25'i buluyoruz. Kağızman'da olan evlerimiz de var. Bizim köy 1962'den göç aldı. Arpaçay Atçılar Köyü'ne. O yüzden böyle küçük ve şirin bir köy olarak görünüyor ve o halde. Yani
Muhtarım, şimdi ben şey duydum. Geçmiş yıllarda burada bir heyelan felaketi olmuş. Ne zaman oldu, nasıl oldu muhtarım?
şimdi yani heyelan tabii heyelan şeyi aldı da ama heyelan diye bir şey şu an biz görmedik, yaşamadık. Eski kuşak görmüş, onun için göç de verdiler. Arpaçay Atçılar Köyü'nde şu an. Onun için tabii biz de burada yani büyüklerimiz, atadedelerimiz doğup büyüdük yerleri için terk etmediler. Burada kaldılar. Halen de biz de işte küçükleri olarak, nesil olarak devam ediyoruz. Ettirmeye de çalışıyoruz. Köy genelde küçük köy olduğu için kültürlü bir altyapı olarak yani küçüklerimiz hep üniversite okudu. Mesela Samet gibi gençlerimiz.
Maşallah, maşallah.
Evet yani öğrenim konusu olarak yani köyde şu an mimarımız var, mühendisimiz var.
Oo, bayağı okumuşlar maşallah ya.
Evet, evet maşallah yani herkes yani benim kendi şahsım şu an evimde bir mimar, iki tane de mühendisim var Allah'a şükür.
Ha, tebrik ederiz maşallah falan. Ne kadar güzel, ne mutlu ya.
Evet, evet eczacım var evet.
Peki burada ilkokul, ortaokul var mı? Çocuklar nereye okumaya gidiyor?
Evet okulum var, öğretmenim var, çalışanım var bir hizmetli olarak.
Çok iyi.
Devletimizden Allah razı olsun, zeval vermesin, yardımcı oldular.
Peki buraya gelmek isteyenlere söylemek istediğiniz bir şeyler var mı? Mesela burada kaya üstü resimlerini görmek isteyenler olabilir, gelmek isteyenler olabilir.
Tabii onları davet ediyoruz. Allah'a gelen yani emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Güzel yani onurlandırıyorlar. En azından köyümüzü tanıtmış oluyorlar. Bu konuda mutlu oluyoruz, seviniyoruz. Yani bunun için tabii devamını da istiyoruz. Onun için bu böyle bu güzel şeyleri köyümüze de tanıtmak şey nasip olan tüm herkese de teşekkürlerimi sunuyorum.
Çok teşekkürler.
Özellikle sizler Sait Bey. Onun için geldiğiniz için teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz muhtarım. Biz teşekkür ederiz yani ilginiz için, bizi karşıladığınız için burada.
Elinize emeğinize sağlık. Biz teşekkür ediyorum abi. Buyur.
Bir muhtarımın verdiği bilgilere ben de teşekkür ediyorum. Bir ilavede bulunmak istiyorum. Bu tabi tarihi bir bilgidir. Ben de kaynaklardan okuduğum kadarıyla 1820'lerde burada bir heyelan oluyor. Köyün yeri değişiyor. O dönemden sonra Buradan demin belirttiğiniz gibi Aşçılar Köyü'ne de gitmeler oluyor.
Evet dostlar.
Buranın bir de ünlü bir halk ozanı vardır.
Evet.
Firgani adında. O Firgani tabii 1800'lü yıllarda yaşamış bir ozanımız. O zamanki Yıkılgan'a, Heyalana bir de bir destan yazmıştır. Elimizde ağıtı vardır. Bak küçük kardeşimiz okumuş.
Kitabınız bizde var mı şu?
Evet. Daha sonra şu anda buradan yine göçme Aşçılar Köyü'nde Hakkı Yerli ve Yerlioğlu mahlasıyla kasetler de var.
Yerli.
O da yaşayan bir halk ozanı.
O da bizim köyümüze has.
Bir ozan.
Evet, gerçekten kıymetli değerler. Sait Hocam, siz de aslında Kars'ın, Kağızman'ın bir değerisiniz. Siz de bir halk ozanısınız yani.
Sağ olasın, var olasın efendim.
İnşallah gelecek kuşaklar da sizden bahsedecek.
İnşallah.
Şimdi Karaboncuk Köyü Kayaüstü resimleri gezimizin sonuna geldik. Videoyu burada bitiriyoruz ama bitirmeden önce ben burada Samet'le tanıştım. Samet merhaba, nasılsın?
İyiyim, siz?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Öncelikle Samet'in hem videoya olan ilgisi, hem köye olan ilgisi, hem de okuduğu kitaplar benim bayağı ilgimi çekti. Bizim Sadık Miskini halk ozanımızın kitabını okumuş. Neydi kitabın adı?
Kazmana ısmarladım nargile.
Yani gerçekten bu köy okumuş ve okumaya meraklı bir köy. Samet de bence geleceği çok parlak, umut veren bir genç diyeyim. Bir de şöyle bilgiler verdi. Buraya bu şekilde hani YouTube için video çekmeye ilk gelen biziz değil mi?
Evet.
Bir de burada daha önce bir video da mı çekilmişti?
Film çekildi ama yani kanalda yayınmadı. Yurt dışına mı satıldı, öyle bir şey olmuştu.
Ama o bilimsel maksat veya böyle bir tanıtım maksatı taşımıyordu yani.
Evet. Evet yani.
Sadece film çekimi olmuş. Bir de buraya akademik amaçla gelenler olmuş.
Evet.
İşte Profesör Doktor Oktay Belli hocamız gelmiş ve akademik çalışmalar yürütülmüş. Samet, çok teşekkür ederim yeniden misafirperverliğiniz için de.
Sağ olun, bize teşekkür ederiz size. Allah razı olsun.
Evet, videomuzun sonundayız. Başka bir videoda görüşmek üzere diyoruz. Arkeoloji ve doğayla kalın. Şimdi bu gezilerimizi gördüğünüz dağ, taş, her yere gittik. Tabii buralara yayan gitmedik. Araçla gittik. Şimdi bu kadar emek verdikten sonra kendisine teşekkür etmezsek olmazdı. Bizi buralara kadar getiren, bütün yolları götüren Kadir Kuş kaptanımıza çok teşekkür ediyorum. İşte Kadir kaptanımız da burada. Kaptanım, bayağı zahmet verdiniz, emek verdiniz.
Ne zahmet efendim, ne demek ne?
Size teşekkür ederim.
Rica ederim. Asıl ben size teşekkür ederim. Böyle bir doğanın güzelliğini, tarihimizi ön plana getirdiğiniz için Asıl biz size teşekkür ederiz. O da bizim görevimiz tabii ki sizleri bu mevkilere ulaştırmak sorunsuz şekilde.
<laughs> Estağfurullah, estağfurullah. İnşallah başka gezilerde de beraber yol alırız kaptanım.
İnşallah, inşallah.
Evet.
Teşekkür ettim, sağ olun.
Bugün bu gezilerimizi güzel bir ekiple yaptık. Ve ekibin her birisine ben ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz.
Bu arada aracı temin eden Kağızman Belediye Başkanı Nevzat Yıldız'a da çok çok teşekkür ediyoruz kaptanımla birlikte.